Kaydedildi değerli izleyenler. Gazze'den görüntüler canlı şekilde ekranlarınıza geliyor. Tarihi görüntüler, önemli görüntüler. Türkiye'den de biliyorsunuz geride bıraktığımız bu on beş aylık katliam süresi boyunca ard arda e, bu soykırımın bitmesi, artık ateşkesin gerçekleşmesi yönünde önemli mesajlar e, gelmeye devam etti. Küresel arenada da Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkmış olduğu her sahnede bunu özellikle altını çizerek söyledi ki zaten ateşkes anlaşmasına her iki tarafta onay verdikten, imza attıktan sonra A B D kanadından eski A B D'li bakan Antony Blinken bir açıklama yapmıştı. Hamas'ı masaya getirmede de Erdoğan'ın çok büyük bir rolü olduğunu söylemişti. Geçtiğimiz gün de bu üçüncü tur kapsamında beş Taylandlı rehine de serbest bırakılmıştı. O beş Taylandlı rehinenin de serbest bırakılmasında Milli İstihbarat Teşkilatı'nın e, diplomasisi yürütmüş olduğu istihbarat diplomasisinin çok büyük bir etkiye sahip olduğu aktarılmıştı güvenlik kaynakları tarafından. Bu arada ateşkes anlaşması üç aşamadan oluşuyor bildiğiniz gibi, onu da söylemiş olalım. İlk kırk iki gününde İsrail'li otuz üç esir ve bin dokuz yüzün üzerinde Filistinli mahkumun serbest bırakılacağının bilgisini bir kez daha yinelemiş olalım. O anlarda şu anda gerçekleşiyor. Görmüş olduğunuz üzere Kızıl Haç yetkilileri orada. Hamas serbest bırakacağı üç rehinenin listesini iletti ve şu anda da gözler kulaklar Gazze'de dördüncü tur kapsamında esir takası an itibarıyla gerçekleşiyor değerli izleyenler. İlk üç turda da dört yüz Filistinli yine özgürlüğüne kavuştu. Bugün dördüncü turda da yüz seksen üç Filistinli yine serbest bırakılacak değerli izleyenler. Şimdi Perşembe gününü hatırlayalım. Ee, geçtiğimiz saatlerde de o görüntüleri zaten ekranlarınıza getirmiştik, e, paylaşmıştık. Ee, Hamas rehine takası sırasında bir e, gövde gösterisi gerçekleştirmişti. Enkazın ortasında da olsak direniş ruhu hala canlı mesajı verilmişti. O görüntüler de İsrail'de büyük bir öfkeyle karşılanmıştı. Bugün bakacağız hangi görüntüleri göreceğiz hep birlikte. Bu arada birinci rehine serbest bırakıldı. Az önce de o görüntüleri ekranlarınıza taşımıştık. Üç İsrailli rehine serbest bırakılacak. E, tarihi görüntülerde ekranlarınızda değerli izleyenler. Şimdi tabii yıllardır süren bir hasret var Gazze'lilere bakıldığı zaman. Sadece on beş aydır değil, yıllardır İsrail zulmüne maruz kalıyor Gazze'liler ve o hasrette sona eriyor. Tek tek özgürlüklerine kavuşuyorlar.
İsrail'le yapılan bu esir takası kapsamında serbest bırakılanların otuzu da çocuktu. O bilgiyi de verelim. Mesela onlardan biri Muhammed Sabah hapse girdiğinde sadece on dört yaşındaydı. yirmi yaşında özgürlüğüne kavuştu ama görmüş olduğu muamelede hakikaten insanlıktan utandıran türdendi. Çünkü serbest kaldığında bir deri bir kemikten ibaretti. on dört yaşında hapse giren Muhammed Sabah. Çok büyük acılara elbette göğüs geriyorlar. İsrail tarafından alıkonulan bu rehineler ama mücadeleden vazgeçmeyeceklerinin de mesajını her daim veriyorlar ki zaten bu ateşkes anlaşmasına da İsrail'in, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun artık bir nebze de olsa zorunda kaldığını konuşuyoruz. Çünkü ne demişti bu işgali, bu soykırımı başlattığı zaman, onu da hatırlamak lazım. Ee, öncelikle bu bombardımanlar sonucunda hayali Gazze şeridini insansızlaştırmaktı. Filistinlileri yerinden etmekti. Zaten e, bir milyon dokuz yüze yakın Filistinli de Gazze şeridi içinde yer değiştirdi ama o direniş ruhunu kıramadı. Ne kadar büyük şiddetle o saldırılar gerçekleşse de Hamas'ta, işte Filistinliler de direnmeye devam etti ve o direnişi kıramayacağını, Hamas'ı da iddia ettiği gibi yok edemeyeceğini gören İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu bu ateşkese zorunda kaldı aslında. Bakıldığı zaman bu bilgiyi de paylaşabiliriz sizlerle. üç İsrailli Kızılhaç'a şu dakikalarda teslim ediliyor. Az önce ekranlarınıza getirmiştik. Bunlar canlı görüntüler, onu yineleyelim. Ee, bir rehine, ilk rehine e, verildi, Kızılhaç'a teslim edildi ve orada büyük bir e, kalabalığında şu dakikalarda olduğunu görüyoruz değerli izleyenler. üç İsrailli'ye karşılık yüz seksen üç e, Filistinli daha serbest bırakılacak sevgili izleyenler. Üçüncü tur, takasın üçüncü tur kapsamında e, beşi Taylandlı, sekiz rehineyi serbest bırakmıştı Hamas. O bilgiyi de bir kez daha hatırlatalım sizlere. Bu takas süreci gerçekleşmeye devam ettikçe elbette umutlar da yeşeriyor. on beş aydır e, hayal ettiğimiz görüntüler aslında. Çünkü kayda geçiyor. Acaba bu kalıcı barışa, kalıcı ateşkese önce, sonra kalıcı barışa ve iki devletli çözüm noktasına kadar ulaşabilir mi? Bunu elbette temenni ediyoruz. Her fırsatta söylemiş olduğumuz üzere bu konuda umutlar, umutlarımız baki. Göreceğiz. Kimi zaman e, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun bu süreçte, bu anlaşma kapsamında gecikmelere de neden olduğunu biliyoruz. Örneğin E, Perşembe günü yapılan esir takası kapsamında kayda geçen görüntüler, o yoğunluk öfkeyle karşılandı İsrail tarafından ve yüz on esirin, yüz on Filistinlinin serbest bırakılması geciktirildi. Şimdi Filistinlilere tabii bu süreç devam ederken bir yandan öfkeyle dolu İsrail, aşırı sağcı bakanlar, Netanyahu bu ateşkese mecbur oldukları için sevincilerini de bir bakıma yarım bırakmak istiyorlar. E, takastan hemen önce geçtiğimiz gün serbest bırakılması beklenen esirlerin yakınlarının evine bakın bir baskın düzenlemişlerdi. Bu şekilde de bir anlamda o savaş çığırtkanlığına, e, saldırılarına devam ediyor İsrail bakıldığı zaman. İşin bir de tabii her zaman konuştuğumuz bu boyutu var. İlk rehinenin Kızılhaç'a teslim edildiği yer geçtiğimiz gün e, Cibaliye mülteci kampıydı. Enkaz içinde söylemiş olduğumuz üzere ayaktayız mesajı verildi. Hatta hatırlatalım, meydanda kurulan sahnede dikkat çeken bir ayrıntı da yer aldı. İsrail ordusunun elit tugayı Givati'nin armasındaki tilki figürüne hançer saplandı. Üzerinde de İbranice Cibaliye Givati'nindir, Givati'nin mezarıdır ifadesi dikkat çekti, yer aldı değerli izleyenler. Şimdi Gazze'de dördüncü esir takası an itibarıyla gerçekleşiyor. Gazze şeridinden canlı görüntüler ekranlarınıza geliyor değerli izleyenler. üç İsrail'e karşılık yüz seksen üç Filistinli serbest kalacak, özgürlüklerine kavuşacak. İsrail ile Hamas arasında bu varılan e, anlaşma, ateşkes ve esir takası anlaşması on dokuz Ocak Pazar günü Türkiye saatiyle on iki on beşte yürürlüğe girmişti. Hatta orada da e, bir gecikme yaşanmıştı. E, İsrail Hamas'ın serbest bırakacağı isimleri paylaşmamasını gerekçe olarak göstermişti. E, başlatmamıştı esir takasını aslında, başlatmadığı gibi saldırılar da gerçekleştirmişti Gazze şeridine ama nihayet başladı. O ilk görüntüler hakikaten tarihi olarak kayıtlara geçti. Üç aşamadan oluşacak ateşkes ve anlaşmanın kırk ikinci günü çok önemli. İsrail'de otuz üç esir ve bin dokuz yüzün üzerinde Filistinli serbest bırakılacak. Esir takasının ilk üç turunda da toplam dört yüz Filistinli esir özgürlüğüne kavuştu. Gazze'deki on İsrailli ve beş Taylandlı esir de yine serbest bırakılmıştı. Değerli izleyenler, bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım.
Şimdi Hamas'la İsrail arasında Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşması kapsamında e, Refah sınır kapısı da açılacak. Bu çok çok önemli. Onun da biraz ayrıntılarından bahsedelim. Bu tarihi görüntüler ekranlarınıza gelmeye devam ederken. Şimdi bu Refah sınır kapısından sadece Gazze sakinleri çıkış yapabilecek. Gazze'ye dışarıdan giriş olmayacak. E, o sınır kapısından her gün elli yaralı ve her bir yaralı içinde üç refakatçi olmak üzere toplam iki yüz kişinin geçişine izin verilecek. Bu geçişlerin İsrail İç İstihbarat Teşkilatı Şimbet ve Mısır onayına tabi olacağı da aktarıldı. İsrail ordusu Gazze ile Mısır arasında yer alan Refah sınır kapısını yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde işgal etmişti. Gazze'nin dış dünyaya açılan tek kapısı Refah sınır kapısı bildiğiniz gibi ki o noktayı da biz aylarca konuşmuştuk. Ne olacak diye, çünkü ilk etapta saldırılar Refah'ta yoğunlaşmamıştı ama gittikçe oraya doğru dayandı İsrail ordusu. Ve yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinden itibaren de geçişlere kapatı, kapalıydı. Artık açılacağının bilgisini verelim. Her gün elli yaralı geçecek ve onlarla birlikte üç refakatçi geçebilecek ve toplam iki yüz kişinin geçişine izin verilecek. Bu da bölge için bir başka öneme sahip olan haber, sizlerle paylaşmamız gereken. Şimdi görüyorsunuz esirler bir bir serbest bırakılıyor. Şimdi burada biraz e, gözümüze çarpan, dikkat çeken başka bir ayrıntı daha var. Çok konuştuğumuz bu anlaşma kapsamında serbest bırakılan, Hamas tarafından bırakılan İsrailli esirlerin şöyle bir dış görüntülerine de baktığımız zaman, az önce mesela bir yer aldı. Ne kadar e, sağlıklı göründükleri en azından göze çarpıyor. Ama durum Filistinli esirlere bırakılan kişilere bakıldığı zaman pek de öyle değil efendim. Mesela çoğu zaten bir deri bir kemik. Az önce örneklerinden bir tanesini verdim. on dört yaşında bir çocuk girmiş, yirmi yaşına kadar esir kalmış. Çıktığında bir deri bir kemik olarak görüntüsü maalesef kayda geçmiş. İşte burada bu rehinelerin de durumlarına, sağlık durumlarına, akıl sağlıklarına bakıldığı zaman o ayrımı da görebiliyoruz Hamas ve İsrail arasındaki. Zaten sistematik bir şekilde on beş aydır Gazze şeridinde bu soykırıma devam eden İsrail'den de başka türlüsü maalesef beklenmiyor. Keşke beklenebiliyor bir durumda olmuş olsak değerli izleyenler. Şöyle ekranlarını yeni açanlar varsa aktaralım, özetleyelim. An itibariyle artık iki İsrail rehine Kızılhaç'a teslim edildi. Toplam bugün dördüncü tur kapsamında üç rehine teslim edilmiş olacak ve buna karşılık da yüz seksen üç Filistinli esir serbest bırakılacak sevgili izleyenler ve şu an onun için o bekleyişin sürdüğünü söyleyelim.
Ee, ilk bilgilere göre hatta üç sivil rehineye karşılık doksan Filistinli mahkum bırakılacaktı. Ama İsrail, <coughs> özür diliyorum, salacağı bu mahkum sayısını iki katına çıkardı. Anlaşma kapsamında her bir sivil İsrail rehine için otuz Filistinli mahkum, her bir İsrail askeri için de elli Filistinlinin serbest bırakılması öngörülüyordu. Hamas'ın serbest bırakacağı üç rehinenin bilgisi de İsrail tarafına iletildi. Hatta rehinelerden birinin A B D vatandaşlığı da bulunuyor. Ki zaten Hamas eğer bu üç rehinenin ismini İsrail tarafına iletmemiş olsaydı İsrail bir bahaneye bakıyor. Bu anlaşmayı bir kez daha yokuşa sürmüş olabilirdi. Listeler önceden paylaşılıyor. Daha sonra ekranlara gelen bu süreç, bu takas süreci gerçekleşiyor sevgili izleyenler. Esir takasının bu üç turunda, bugün dördüncü tur gerçekleşiyor ama bu geride bıraktığımız üç turunda dört yüz Filistinli mahkum özgürlüğüne kavuştu. Önemli. Hamas'ın elindeki on İsrailli ve beş Taylandlı rehine de yine serbest bırakıldı. üç aşamadan oluşan ateşkes anlaşmasının ilk kırk iki gününde İsrail otuz üç esir ve bin dokuz yüzün üzerinde Filistinli mahkum da serbest bırakılacak. İsrail Başbakanlık Ofisi'nin yapmış olduğu açıklamaya da göre Hamas iade edeceği bu üç rehinenin listesini iletirken liste Katar Başbakanı El Sani tarafından Mossad Başkanı Devlet David Barnea'ya da iletildi. Katar arabulucu ülke, bildiğiniz gibi müzakerelerin aylarca sürdüğünü biliyoruz. O noktada dördüncü esir takasında, yani şu an gerçekleşen bu esir takası kapsamında rehinelerin isimleri de şöyle: Ofer Calderon, Keith Siegel ve Yarden Bibas bugün serbest bırakılacak. İki rehine serbest kaldı. Üçüncü kişi için de şu anda bekleyiş sürüyor. Kızıl Haç'a teslim edilecek. Geçtiğimiz ilerleyen dakikalarda az önce ekranlara getirdiğimiz o diğer teslim görüntülerinin bir benzeri daha kayda geçecek sevgili izleyenler. Hamas e, Perşembe günü rehine takası sırasında büyük bir gövde gösterisi yapmıştı. İşte bizim direniş ruhumuz hala taze demişti, o mesajı vermişti. İsrail'de öfkeye neden olmuştu. Bakalım Filistinli esirler serbest bırakıldığı zaman yine nasıl görüntüler kayda geçecek merak ediyoruz. Takipte olacağız. Değerli izleyenler, görüntüleri taşıdık Gazze şeridinden ekranlarınıza. Bu sıcak görüntülerden sonra birkaç dakikalık araya gidelim. Saat başına doğru gelişmelerle bir kez daha buluşalım.
Poster, kültür ve sanatın her tonunu ekranlarınıza taşımaya devam ediyor. Her hafta başka bir dünyada özgürlüğün ve yaratıcılığın peşindeyiz. Poster'de bu hafta usta sanatçı Selçuk Yöntem'i ağırlıyoruz.
Sanat benim için yaşamın ta kendisi. Geriye dönüp baktığımızda bayağı yorgunluk hissediyorum esasında.
Yöntemle şiirden tiyatroya, diziden sinemaya sanat kariyerini,